Sevgili dostlar merhabalar. Cuma günü video atacağımı söylemiştim hafta sonuna girmeden, fakat atamadım çünkü yolculuktaydım. Ondan da bahsedeyim. Biliyorsunuz annemin kuzenleri geldi, Sertaç abi, İpek abla. Onlar o gün gitmeye karar verdi gecesinden. Hafta sonu da ben yoğun bakımda annemi göremeyeceğimden kaynaklı olarak, çünkü yasak görmemiz, sadece arayarak bilgi alabiliyoruz o da doktorlardan. Ben de benim amcamlar Amerika'dan gelmişti bir haftalığına. Onları 2 günlüğüne bu hafta sonu boyunca değerlendireyim, göreyim diye Balıkesir'e geldim. Şu anda şehir dışındayım. Sürekli iletişim halindeyim yoğun bakımla ve hastaneyle, özel bir durum olursa gitmek için. Fakat şu an her şey normal gözüküyor, stabil gözüküyor. Bu arada bir mucize oldu. Yani ben mucize diyorum ve daha da iyiye gideceğine inanıyorum. Cuma günü gördüğümde annemi, ki İpek abla da görmüştü, annem artık bize tepki vermeye başladı. Konuşarak vermese de kafa sallayarak, kaş kaldırarak tepki vermeye başladı. Hatta ben sürekli böyle bir deneysel diyordum ki anne kolunu kaldırsana, işte kaşlarını bir kaldır. Hatta onunla böyle sohbet ettim falan. Gerçekten anlıyor ve ona göre tepki veriyor. Gayet de güzeldi. Cilt rengi vesaire de yerindeydi. Doktor da işte biz uzatıyoruz ilaçlarla vesaire diyor. Artık bilemem. Annem güçlü bir kadındır zaten. Dedim her türlü mücadele edeceksin anne, neler atlattın, buradan da çıkacaksın diyorum. Kafa sallıyor. Evet diyor, merak etme dermiş gibi yani, bir problem yok. 2 gün boyunca oldu bu. Perşembe günü de yarım, cuma günü biraz daha iyi bir şekilde tepki vermeye başlamıştı. Bu beynindeki lezyonlar yavaş yavaş geriliyor olabilir. Yani lezyonlar değil de sıvı yavaş yavaş geriliyor olabilir. Ondan kaynaklı olarak bu büyük mucize benim için. Çünkü ben gördüğümde bayağı kötüydü. Yani hiçbir şekilde tepki vermiyordu. Sadece uyuyordu. Bunu siz de biliyorsunuz, sürekli anlatmıştım. Ama bu hepimizi sevindiren bir haber oldu. O gün çıktığımızda herkesin gözünde bir gülümseme vardı. Dilara her şeyi atlattı, bunu da mı atlatamayacak gibisinden. Birbirimize ve anneme inancımız tamdı. Bugün de öyle oldu. Yani ben öyle olacağını düşünüyorum. Pazar günü göremeyeceğim. Pazartesi günü görmeye çalışacağım. Eğer yetişemezsem yerime girecek 2 kişi var. Onlar da görmek istiyor. İşte Huriye vesaire biliyorsunuzdur. Salı günü ama kesin ben görüp tekrar haberdar edeceğim sizi. Bu süreçte de Balıkesir'de amcamlarla, kuzenlerimle 11 yıldır görüşmüyoruz. 11 yıl oldu çünkü Amerika'da yaşıyorlar. Dolayısıyla bu zamana denk geldiler. Annem daha bir şey olmamışken, iyiyken bunu planlamıştık. Ben de üzülmüştüm göremeyeceğim vesaire diye ama 2 gün hafta sonu olayı olunca dedim değerlendireyim ben de. İpek ablalar da dönüyordu İstanbul'a eve.
Döndüğümde tek başıma olacağım Muğla'da ve hastaneye giderek sürekli bilgi alacağım. Sizlere aktaracağım. Sizlerle dertleşeceğim. Yani sizler benim burada abilerim, ablalarım, dostlarım olacaksınız. Allah izin verirse, annem oradan iyileşirse, kurtulursa o zaman zaten çok güzel olacak. Olur da durum ağırlaşırsa veya bu şekilde stabil olursa yüksek ihtimalle gene birileri yanıma gelir diye düşünüyorum. Ki ben de artık biraz psikolojik olarak duruma alıştım diyeyim. Hani ne kadar çok düşünmezsem o kadar iyi oluyor. Tek başıma kalınca, kafamı yastığa koyunca aklıma geliyor ama bir şeylerle uğraşınca gelmiyor. Bunu kendime irdelemeye çalışıyorum. Bir gündür de burada Balıkesir'de ne yaptık? Cunda Adası var. Oraya gittik. Geziyoruz. Sohbet ediyoruz. Benim gelecek planlarımla alakalı konuşuyoruz. Ben zaten bunu annemle de konuşmuştum. Hani benim hayalim hayatım boyunca yurt dışıydı. Biliyorsunuz ta kaç video önceden de konuşuyorduk. Yani benim kanal açtığımdan beri. Bunun üzerine ne yapabilirim diye konuşuyoruz. İşte askerliğim var, askerliğe gideceğim. Bunların planını yapıyorum kendimce. Doktor demişti, başhekim, sen hayatına devam et. Varmış veya yokmuş gibi değil. Sen sadece kendin hayatın için devam et. Anneni bize bırak, bize emanet et demişti. Ama ben dediğim gibi yani iyileşip de, annemin iyileşip kendine gelip de çoğunu onunla beraber ve kendi yoluma devam ederken biraz daha hem kafam hem vicdanım rahat, onunla birlikte onun varlığını bilerek devam etmek istiyorum. İnşallah öyle olur. Bu yani olay. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bana sürekli yazıyorsunuz. Instagram'dan, YouTube yorumlarından yazıyorsunuz. Haber verecektiniz. Şimdi birkaç kişi yazmış. Üstüne de birkaç kişi ters yorum yapmış. Polemiğe falan girmiş. Yani şunu söyleyeyim öncelikle. Ben size tabii ki haber veriyorum. Dediğim gibi burası hem benim ekmek teknem. Ben burayı boş bırakmak istemem. Hem de zaten siz de merak ediyorsunuz. Benim merak ettiğim kadar siz de merak ediyorsunuz. Bizim hafta içi annemi görme saatimiz 5 dakika falan. O da gittiğimiz zaman yoğun bakıma bir hasta alıyorlar. Bir saat ekstradan bekliyoruz. Giriyoruz içeriye. Normalde 10 dakika 15 dakika kalabiliyoruz. Ama o gün içeriye ameliyatlı bir hasta gelecekse tam o süre içerisinde bizi anında çıkartıyorlar. Yani 1 dakika 2 dakikada topladığımız bilgilerle size gelip burada bir şeyler anlatabiliyoruz. Doktorlarla konuştuğumuzda doktorların söylediği şeyler aynı zaten. Hani belli değil, belli olmaz gibisinden konuşuyorlar. Moraliniz de bozulabiliyor bazen. O yüzden ben kendim annemi analiz ederek, duruma bakarak yorum yapıyorum ve o yorumu gelip evde sizlere sunuyorum. Bu da 2-3 günlük bir bilgiyi toplayarak size sunmak oluyor. Ben 2 günde 3 günde bir video atıyorum ama hani çok büyük değişiklikler olmuyor. Dolayısıyla YouTube'da 8 dakika 9 dakika altında video da kabul etmiyor. Kısa video atınca benim kanalın algoritma dediğimiz sistemi de bozuluyor. O yüzden Ben sizinle 10 dakika sohbet edebileceğim en az bir içerik hazırladıktan sonra çekiyorum. Ha dün çekemememin sebebi gece yola çıktık biz bir önceki gün 3'te. Sabah 9 gibi buraya vardık. Toplandık, kahvaltı ettik, dışarı çıktık vesaire derken bizim eve gelişimiz 11'di gece. Ondan dolayı telefonda da internet olmadığından dolayı çekim yapıp yükleyemedim. Bundan dolayı video atamadım. Ama ekstra bilgi aldım. Yoğun bakım aradım dün. Durum nasıl dedim. Doktorunuzu arayıp konuşabilirsiniz ama durum stabil şu an aynı. Nasıl gördüyseniz öyle dedi. Yani bir değişiklik yok. Bizim aldığımız bilgiler böyle 1 dakika 2 dakika oluyor. O da aynı şeyler. Sizin de bildiğiniz şeyler. İnşallah büyük bir değişiklik olacak ki annem bir anda böyle yatağından kalkacak vesaire. Öyle bir durum olursa zaten ben direkt annemle beraber video çekerim. Hani konuşabilirse, sizinle iletişime geçebilirse, anlarsa yani ne yaptığımızı direkt onunla iletişime geçerim. Öyle bir video atarım. Beni görüyorsanız eğer sadece konuştuğumda kısa kısa gelişmeler olabilir, değişiklikler olabilir. Ama her şey aynı iken de genelde video çekmem. Ha, çekerim ama konusu farklı olur. Hani hastaneden vesaire farklı olur diye düşünüyorum. İşte yorumlarda yazmışsınız. Bir de bazılarınız trip atar gibi yazmış. İşte Kaan bizi burada boş bırakman doğru mu? İşte biz merak ediyoruz. Ya elbette tabii ki merak ediyorsunuz ama yani sizin merak ettiğinizin 10 katı zaten ben merak ediyorum. Ama benim öğrenebildiklerimi ben biriktiriyorum, sizlere aktarıyorum. Hepsini böyle tek tek vermek yerine 3-5 bilgiyi toplayıp veriyorum. Gözünüzü seveyim şöyle demeyin, sonra beni de üzüyorsunuz, beni de strese sıkıntıya sokuyorsunuz. Ben sonuçta hayatıma devam etmeye çalışıyorum bir yandan. Olan gelişmeleri de elimden geldiğince size aktarıyorum. Geçen yoğun bakımdayken de biri aramış. Yoğun bakımı aramış, numarasını bulmuş. Ben tam çıkarken hemşire seslendi. Dilara Bakan'ın neyi oluyorsunuz siz falan. Oğluyum dedim. İstanbul'dan bir arkadaşı aradı, bilgi almak istiyormuş. Hani bir bilginiz var mı? Direkt yoğun bakımı meşgul etmeyin. Orada bir sürü hasta var. Yani ben zaten size elimden geldiğince bilgi veriyorum. O kişiye dedim ki videoları izlesin. Yani videoları izleyerek haberdar olsun dedim. Annemin telefonu bende. Annemin telefonunu bilip de ulaşmak isteyenler ararsa duyduğum kadarıyla açarım. Yani yanımda taşımıyorum telefonunu ama çantada duyduğum kadarıyla açarım, cevap veririm. Ama dediğim gibi çok fazla da telefon çalıyor benim. Telefon trafiği oluyor. Herkese haber vermeye kalkarsam günüm mahvoluyor. O yüzden ben genelde herkesin videoyu izleyerek bilgi alması taraftarıyım. Durum bundan ibaret. Kafam dağılıyor. Beni merak etmeyin. Yani bunlar bana psikolojik terapi gibi. Ben kendi terapimi böyle ailemden insanlarla veya arkadaşlarımla veya sanal alemde bilgisayara oturarak veya da spor yaparak atlatıyorum. Bu benim kendi terapim yani. Evde oturup kötüsünü düşündükçe, başımıza gelen hastalıkları düşündükçe, isyan ettikçe Hiçbir şey değişmiyor. Çıkmadık candan da umut kesilmez. Allah'ın mucizeleri çoktur sevgili dostlar. Bunu en iyi siz biliyorsunuz zaten. Gelebilir başımıza da bir mucize. Annem güçlü bir kadındır. 7 yıl bu kadar mücadele etmesine herkes çok güçlü olmasına bağlıyor. Doktorlara kadar, kendi cerrahına kadar. Dilara çok güçlüydü. Dilara bu hastalığın kitabını yazdı. Merak etme. Eğer bu işte düzelecek biri varsa o da Dilara'dır gibisinden konuşuyorlar. Benim de o yüzden umudum, düşüncem tamamen olumlu yönde atlatacağını düşünüyorum. O yüzden, çünkü benim kendimi de üzmemi istemez annem. Oturup burada ağlamamı veya sürekli evde kafamı duvarlara vurmamı, işte duşa girip sessiz sessiz ağlamamı istemez. Ben de kendi hayatıma devam ediyorum ki zaten kendisi de sürekli kendisinin iyi olmadığını sinyallerini verdiği dönemde de bana bir şeylerle uğraş, işte hayatını, geleceğini kur, yurt dışı istiyorsun, yurt dışına şöyle git, işte al bunu böyle git, bu tarihte git vesairesinden hep beni desteklemiştir. O yüzden o benim canımdır. 2-3 kere seni seviyorum, seni seviyorum, çok seviyorum dedim içerideyken. İşte hafif gülmeye çalışıyor, şey oluyor. Hafta sonu girecek dedim araya, göremeyeceğim seni dedim. Böyle bir heyecanlandı, böyle bir şey oldu, böyle bir ne yapacağını falan şaşırdı. Sanki 2 gün görmeyeceğim ya. Üzüldü orada açıkçası, öyle bir şey hissettim. Döner dönmez onu göreceğim. Biraz gün saat kavramı yok ama bu arada hala onu söyleyeyim. Sadece söylediklerime tepki verebiliyor, olumlu veya olumsuz, kaş kaldırarak, kafa sallayarak. Hatta o gün hemşire de demişti, size tepki mi verdi o, bize vermiyor hiç falan yapmıştı. Evet dedim, tepki verdi. Çok iyi bir gelişme falan dediler. Umarım da o yönde ilerler sevgili dostlar. Çok teşekkür ediyorum. Ben elimden geldiğince size tekrar haber vermeye devam edeceğim. Şu anda Balıkesir'deyim. Burhaniye civarlarındayım ve çok fazla da rüzgar var. Bayağı da kalabalığız. Kendim büyük babam falan var burada. Artık onlar da çok yaşlandı. 11 sene sonra bir araya geldik. Biraz kendime görev, borç olarak bildim bunu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.